Lambanın şavkına da Fadimem, sevgilim yazar. Hayretme beni, söyletme beni. Lal, Lal dur Allah aşkına. Kalkamıyorum ki zaten. Ayaklarıma bak. Şiştim, fil gibi oldum. İzin ver bir iki adım atayım ha. Bak Allah'ın adını verdim. Anamın babamın üstüne yemin ederim. Hı? Gıkımı bile çıkarmam. Hiç çıtımı çıkarmam. Azıcık yürüyeyim. Hiç kimsenin haberi bile olmaz. Sonra yine getirirsin beni buraya. Kilitlersin üstümden kapıyı bacayı. Madem öldürmüyorlar, madem yaşatıyorlar, bıraksınlar nefes alayım. Ama sessiz. Çıt çıkarmadan. Hiç kimsenin haberi bile olmaz. Hiç kimse bilmez bile. Bak izin verirsen mutfağa da girerim. İki dakikada bir şeyler hazırlarım hemen. Tatlı yapayım mı? Tatlı sever misin? Seversin tabii. Kim sevmez ki tatlıyı? Ne yapsam? Keşkül mü yapayım, sütlaç mı yapayım? Bak ne yapayım biliyor musun? Ben baklava açayım. Ev baklavası, el açması. Ha? Onu sever misin? Başka, başka. Şekerpare. Şekerpare yapayım ben. Tamam. Ben şekerpare yapayım. Böyle üstüne de fındıkları koyarız. Pıçık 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 pıçık. Fındık var mı ki evde? Ama boş ver. Fındıksız oluversin. Hemen ben bak beş dakikada hallederim.
Açın kapıyı, açın. Ahmet çok fena. Yarası çok derin. İki saattir durmadı, kanıyor.
Tutun içeri geçirin. Hadi hadi. Lal. Yaralıymış.
Dur, ne yapıyorsunuz? Allah aşkına yani öyle, öyle hiç yarayı temizlemeden etmeden olur mu? Allah öldürürsünüz çocuğu. Ellemeyin, tamam mı? Siz ellemeyin. Ama ateş çıkıyor, ben söyleyeyim. Enfeksiyon için antibiyotik lazım. Antibiyotiksiz olmaz.
Ne oluyor burada?
Bunu niye hastaneye götürmediniz?
İlk hastaneye gittik ama kapıdan sokamadık.
Sebep?
Kapıda devriye vardı. Polise bulaşmayın dendiği için döndük geldik.
Hı hı. Şunun ne işi var burada?
Onun bir suçu yok. Vallahi kimsenin bir suçu yok zaten. Ben kendim istedim. Şimdi bu çocuğu burada öyle yaralı yatarken görünce dedim belki bir faydam dokunur. O yüzden ben kendim şey yaptım. Çünkü eskiden böyle bana çok iş düşerdi. İşte temizleme, dikme, pansuman falan.
<laughs> Evet, nöbetçi hemşire almışız da haberimiz yok. Peki hemşire, sen ilgilen kardeşimle. Bu çocuğu sen ayağa kaldıracaksın. Madem attın kendini ortalığa öyle.
Ben yapılması gereken ne varsa yaptım zaten. Bundan sonrası doktor.
Dok doktor yok. Sen varsın, doktor yok. Attın kendini ortalığa ben kaldırabilirim diye sen kaldıracaksın. Ha kardeşimi kaldıramadın mı? O zaman onunla beraber Tahtalıköy'e. Refakatçi gibi düşün. Hı hı. Hemşire, hastam nasıl oldu bugün?
Ateş düştü.
Ama hala kendinde değil. Hı hı. Sen burada bekleyeceksin. Hemşirenin yanında. Bunların hepsi senin yemen olduğu için. Hı hı.
Beni gerçekten öldürür. Değil mi?
Hoş pek yaşıyor da sayılmam zaten. Korkuyor musun diye sor. Hiç korkmuyorum. Ama şimdi olmaz. O gelmeden olmaz. Hayırlısıyla bir doğsun. Ondan sonra bana ne yapıyorlarsa yapsınlar zaten.